Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün karşınızda yepyeni bir videoyla, pubgmobile videosuyla takipçimle vs atıyorum dostum. Bakalım, takipçim meydan okudu yorumlarda. VS atalım dedi. Sıkıntı yok dedik. Hatta takipçim galiba arkadaşını getiriyor. Kendisi değil sanırım. Her neyse, önemi yok. Hemen şimdi çağırıyorum ve izliyoruz neler olacak. Oda kartını çağıracağım arkadaşım Durmuş. Durmuş hoş geldin.
Hoş bulduk abicim.
Kardeşim hoş geldin. Felix.
Efendim abi.
Ne oynayacağız? Ne oynamak istersin?
M M4 kaymasız.
M4 oynayacağız değil mi?
M7 de olur M4 de ama kaymasız.
Kaymasız mı?
Neden?
Neden?
Evet.
Yo. Hayır, öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok. Onu bir şey yapalım.
Tam kaymalı da olur.
İlla karar ver de.
Tamam.
Aynen.
Önce M4 oynayalım. Sonra ister M7 oynarız, ister Groza oynarız. Bana sıkıntı yok, fark etmez, tamam mı?
Tamam.
Bize.
Ekledim abi, hazırım. Tamam. Burak seni de izleyiciyi alıyorum.
Bir dakika. Arkadaşını çağır sen izleyiciye onun. Çünkü sen alacaksın ya, onun da bir arkadaşı olsun yanında. İzleyici de illa ki şey olmasın diye.
Birisi çıksın.
Ha, anladım anladım.
Burak bir müsaade ver bize istersen, sana Discord kanalını versin.
O zaman
Neyse, çıktı zaten adam.
Şu arkadaşı ekledi.
tamam abi.
İzleyiciye geçseler olmaz mı yoksa yanımızda mı duracaklar?
Hayır hayır, izleyiciye geçecekler ya.
Ya bence yanımızda dursa daha eşit olmaz mı abi izleyici?
Ha.
Ben geleyim yani izleyici.
Ha, izleyici olsun ya. Diğer türlü hile olur.
İzleyici olsunlar, izleyici. Aynen aynen, gerek yok öyle bir şeye.
Info verebilir.
Dikkat dağıtır, şey olur, gerek yok.
Aynen.
Ben şu an Discord'dan odadan da çıkıyorum. Videoda görünüyor. Okey. Discord'da kapatalım şu şekilde. Hadi o zaman Durmuş. Geçelim karşıya. Hadi bakalım.
Team match, let's go.
Başlangıcımızı yapalım.
The blue team has scored for the first time!
İlk killimizi aldık da bir bakacağım zıplıyor mu zıplamıyor mu? Zıplamıyor galiba. Hani bir durdu gibi oldu çünkü orada. Discord'dan da çıktım. Şimdi hiçbir türlü haberleşemeyeceğim.
Enemy down!
Yani ping var.
MS çok kötü.
Memesi kötüymüş galiba da sıkıntı yok, ben bir daha çekerim videoyu, önemli değil.
Clear!
Hiç kasmıyor gibi ama hesabı. Sesini aldım. Oo, helal, güzel. Easy easy, güzel. Tabi zorlaması iyi arkadaşlar yani. Hoş oluyor. Oo, güzel.
Target down! Reloading! Cover me!
Zorlaması iyi. Şey değil. Çok da. Bug'ları magları seviyor herhalde arkadaş. Sıkıntı yok.
Reloading!
Ya bug'ına
Yeter lan yeter!
neyse.
Yeter!
Yok.
Dead!
Bekliyordum zaten böyle bir şey. Nerede lan bu? Önde. Güzel.
Cover me! Enemy down! Reloading!
Drop shot'ın asla bir sıkıntısı yok normal olarak arkadaşlar. Hiç problem değil. Bakın zaten dikkat ettiyseniz 3. şahısta oynamıyorum. Duvar beklemem zaten, öyle bir huyum yoktur asla.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ama şu bug olayı can sıkıyor illaki ya istemsiz olarak.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Oo.
Nice.
Güzel geçerken vurdu.
Target down! Cover me!
Kendimize gelelim yavaştan. Nerede acaba? Map'i dolaştım. Ya süre mi tutuyor acaba? Ben anlamadım ki şimdiye kadar neredeydi?
Nice shot!
Süre mi tutuyor acaba? Anlamadım ki, baksana.
Reloading!
Tamam, öne geçtim şu anda. Öndeyken zamana da oynayabilir.
Target down! Cover me!
Öndeyken zamana da oynayabilir adam yani. Her türlü yaparlar. Her türlü yapılabilecek yani. Ben yapamam, yapmam ama yaparlar yani. Hiç şey değil öyle bir şey. Güzel oynuyor çocuk ya. Eline koluna bileğine sağlık. Ama
Expired.
Ama sadece güzel oynamak yetmiyor tabii ki. Oo, güzel. Güzel. Bakın mesela şu an 10'a 8'im. Base beklerim, bir şey yaparım. Aslında zamana oynanabilir. Zamana oynamaktan kastım o. Hani öndeyim.
Nice shot.
Öndeyim.
Reloading.
Ve hani riske atmak istemiyorum demek olur bu. Ama gerek yok öyle bir şey yani, sonuna kadar kapışmak gerekiyor.
Cover me.
O güzel, güzel. Bayağı iyi. Oo. Vurdum bayağı ama. Yani dediğim gibi şu an bile mesela zamana oynanır yani. Yani normal olarak.
Reloading.
Güzel. Son bir dakika. 11-11 berabere. Gayet iyi. Gayet iyi. Gayet iyi.
Bağırma lan milleti. Cover me.
Öne geçtik. Güzel. Şöyle bir bomba denememiz var şuraya. Oo. Oo. Oynayacak çocuk oynar yani şu an. Oynaması lazım. İyi, vurdum bayağı.
The red team doesn't have a lot of time left.
Son 30.
Nice shot.
O bug işte her zaman işe yaramaz kardeşim. O bug her zaman iş yapmaz.
Reloading. Kill. Blue team victory.
Yani sonunda saldı ama olsun. Eline sağlık kardeşim. 14'e 12. Belki bir maç daha atabiliriz. Konuşuruz duruma göre. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Let's go.